Malatya'nın Yeşilyurt ilçesine bağlı Tohma Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Ata mesleğimiz olan e, sıcak demirciliğe çocukluğumdan beri merakım vardı. Çok ciddi merakım vardı. E, ben de kendi imkanlarımla kurmuş olduğum atölyemde, e, on dört yaşında kurmuş olduğum atölyemde yaklaşık yirmi yıldır bu mesleği icra ediyorum. E, şu anda yurt içinde ve yurt dışında olmak üzere e, işte müşterilerimin vermiş olduğu siparişleri elimden geldiği kadar e, kendilerine ulaştırmaya çalışıyorum. E, umut ederim ki atalarımızdan kalan bize bu güzel mesleği ben de evlatlarıma miras olarak bırakırım.